Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri, bugün sizlerle Şişe Cam'ın bilanço analizini yapacağız hep beraber. Özellikle hızlı bir bilanço okuma yapmayı istiyorum. Çünkü uzun olduğu zaman canınız sıkılıyor. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi finansallarını incelemeye başlayalım Şişe Cam'ın. Şişe Cam'ın nakit ve nakit benzerleri pozisyonlarının geçen seneye göre yaklaşık beş milyar dolarlık bir kaybının olduğunu görüyoruz. Finansal yatırımlarda da yine dört milyar T L'lik bir kayıptan söz edebiliriz. Toplam dönem varlıklar kısmına baktığımız zaman yüz yirmi dokuz milyar T L'den yüz on sekiz milyar T L'ye bir düşüş görüyoruz. Şişe Cam'ın nakdi, yani nakde yakın pozisyonlarının yaklaşık kırk iki milyar T L, yani finansal yatırımlarla nakit ve nakit benzeri yatırımların toplamının yaklaşık kırk iki milyar T L civarında olduğunu bahsetmemizde fayda var. Peki duran varlıklar tarafında ne olmuş? Duran varlıklar tarafında ise e, üç yüz otuz beş milyar T L'den üç yüz yirmi üç milyar T L'ye yine on iki milyar T L'lik bir kayıp yaşandığını e, burada net olarak izleyebiliyoruz. E, bu kayıpla beraber e, Şişe Cam'ın e, kısa vadeli yükümlülüklerine gelecek olursak, kısa vadeli yükümlülüklerinin otuz üç milyar T L'den geçen sene yirmi sekiz milyar T L'ye düştüğünü görüyoruz. Yani şirketin kısa vadeli borçlanmasının e, bir kısmının bu sene azaltıldığını söyleyebiliriz. Ne demiştik önceki videolarımızda? Şirketler kısa vadeli borçları çevirmekte e, yüksek faizler nedeniyle zorlandığı için kısa vadeli borçlarını birazcık daha eritmeye, birazcık daha kapatmaya çalışıyorlar. Çünkü bu borçları rol etmesi, yani çevirmesi işin açıkçası şirketlere çok maliyetli oluyor. Yine uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımlarının geldiğini görüyoruz ve on milyar T L'likte burada bir durum var. Top uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman uzun vadeli yükümlülüklerinde de e, geçen seneye göre ufak bir artışın olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> altmış sekiz milyar T L'ye e, çıkmış, iki milyar T L'lik uzun vadeli yükümlülüklerde bir artış görünüyor. Uzun vadeli borçlanma kısmına burada bakmamız gerekiyor. Uzun vadeli borçlanma kısmının da yaklaşık iki buçuk milyar T L kadar bir artış olduğunu görüyoruz. Şimdi bizim için en önemli olan kısma geldik değerli arkadaşlar. Bizim için en önemli olan kısım burada hasılatlar ve satışların maliyetleri kısmı. Ne diyorduk sanayi şirketlerini analiz ederken? Daha önceki videolarımızı izleyenler net olarak bunu biliyor zaten. Bir şirketin hasılat ve satışlarının maliyeti bizim için en önemli kalemlerden bir tanesi sanayi şirketleri için. Sanayi şirketleri için e, yani bir sürü şeye bakabilirsiniz ama ana tablo, ana bakmanız gereken tablo her zaman hasılat ve satışların maliyetleri arkadaşlar.
Hasılatlara baktığımız zaman geçen sene kırk sekiz milyar T L olan hasılatın bu sene kırk milyar T L'ye düştüğünü görüyoruz. Değerli arkadaşlar, ülkede enflasyon geçen seneyle bu sene arasındaki fark bildiğiniz üzere yani yaklaşık yüzde yetmiş civarında bir enflasyon farkı var. Geçen seneyle bu sene arasında. Ne beklerdik burada? Hasılatın biraz daha artmasını, biraz daha fazla olmasını beklerdik. Eğer geçen seneki hasılatta böyle tek kalemlik işler yoksa, e, hasılatlarda yaklaşık yüzde yirmiye yakın, yani yüzde on beş civarında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ve satışların maliyetinin işte bu sene otuz bir milyar T L olduğunu görüyoruz. Ticari faaliyetinden bu şirketin şu anda karı dokuz milyar, dokuz nokta iki milyar T L. Geçen sene ne kadarmış? Geçen sene on dört buçuk milyar T L'ymiş arkadaşlar. Ve geçen seneye göre yani bu ticari faaliyetlerdeki karın çok dramatik şekilde düştüğünü görebiliriz. Burada eğer bu hasılatta tek kalemlik, yani tek seferlik artışlar yapacak kalemler yok ise arkadaşlar hasılatın düştüğünü burada net olarak söyleyebiliriz. Genel yönetim giderlerine baktığımız zaman herhangi bir çok bir artış yok geçen seneye göre. Yine pazarlama giderleri, buralarda ben bir sorun göremedim işin açıkçası. Ee, esas faaliyet totalde hesapladığımız zaman arkadaşlar sadece sekiz yüz yirmi iki milyon T L. Değerli arkadaşlar, şirketin büyüklüğünün yüz elli iki milyar T L olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yani yüz elli iki milyar T L olan bir şirketiniz var. Ticari faaliyetlerden ve diğer işte genel yönetim giderlerini vesaire düştüğünüz zaman esas faaliyet karınızın sadece sekiz yüz yirmi iki milyon T L olduğunu burada görüyoruz. Bu oran şirketin büyüklüğüne göre e, yeterli bir oran olduğunu ben kendi kanaatim olarak düşünmüyorum. E, şimdi ileriki biraz daha ilerleyince göreceksiniz. Sizin bilançoda okuduğunuz, o yüzden söylüyorum arkadaşlar, F K'ya, P D D D değerlerine, işte böyle e, sadece rasyolara bakarak yatırım yapmanın yanlış olduğunu, muhakkak bir şirkete yatırım yaparken şu bilançoyu bir açıp yani bir on beş dakika yirmi dakika okumanızın sizlere neler katacağını ilk videodan beri belirtmek istiyorum. İlk videodan beri anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, yatırım yapacaksanız lütfen ama lütfen şu bilançoları iki dakika okuyun. Yani e, her şeyi anlamak zorunda da değilsiniz bilançoda. <clears throat> Zaten okudukça kendinizi e, geliştireceksiniz bilanço konusunda ama şu bilançoyu bir açın okuyun ki şirketin ne durumda, neler olduğunu, şirketin neler dönüp bittiğini, e, kar mı ettiğini, zarar mı ettiğini, borcu mu olduğunu, kaynağını çevirip çeviremeyeceğini vesaire bilgilerin hepsi burada yazıyor. Yani bunları muhakkak okumanız gerekiyor artık.
Ee, evet, ben bu konuda biraz size sevdirmeye çalışıyorum. Biraz sempatik de kanallarla da bazı videolarda çektik, anlattık buna sizleri. Lütfen arkadaşlar bu buralara bakın. Buralara lütfen bakın. Bakın devam ediyoruz okumaya. Bakalım ne var? Finansman gelirleri ve finansman giderleri kalemlerine bakın arkadaşlar. beş milyar T L finansman geliri var. altı nokta bir milyar T L finansman gideri var arkadaşlar. Bakın buradaki finansman gelirleri ve giderleri kalemini de hesapladığınız zaman, yani bunu e, sürdürülen faaliyetlere vurduğunuz zaman arkadaşlar şirketin normalde esas faaliyet karını da götürdüğünü görüyoruz. Yani burada ben şunu sormak istiyorum, hani kar hesaplayanlara arkadaşlar burada enflasyon muhasebesinden bir kar var. Bakın net parasal pozisyon kazançları kayıpları kısmına bakın, dört buçuk milyar T L'lik burada bir kar var. Bu da neden olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen bu şirketin önceki çektiği kredilerin enflasyon muhasebesiyle e, harmanlanması ya da e, enflasyon muhasebesinin diğer kurallarıyla ilgili bir durum var. Oradan dört buçuk milyar T L kar yazmış ve şirket şu anda karda gibi görünüyor. Ama aslında baktığımız zaman bu enflasyon muhasebesi e, ile ilgili e, ka, e, bu parasal pozisyon kazançları olmasaydı eğer, o zaman şirketin bir kar üretemediğini net olarak görecektik. Bu enflasyon muhasebesiyle ilgili kar da koyduğumuz zaman arkadaşlar dönem net dönem karının iki nokta dört milyar T L olduğunu görüyoruz. Şirketin büyüklüğü yüz elli iki milyar T L arkadaşlar. Ürettiği kar da şu anda bu. Ee, devam edelim bilanço okumaya. Evet, şirketin e, faaliyet konusu ve organizasyonlarına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi Türkiye'de cam iş madencilik gibi maden grubu da var. Cam ham, ham maddelerin üretim ve satışı ile alakalı. Yine Mısır'da kum işleme ve satışı ile ilgili bir madencilik şirketi olduğunu e, görüyoruz. Yine Bosna Hersek'te kireç taşı üretim ve satışı ile ilgili şirketin e, bağlı ortaklıkları, iş ortaklıkları var. E, arkadaşlar yine şöyle bakarsanız Hollanda, İngiltere, Galler bölgesinde, İtalya'da e, yine şirketin bağlı ortaklıklarının olduğunu görüyoruz. Bu şirketler, işte bu şirkete yatırım yapmak istiyorsanız e, Şişe Cam gerçekten çok büyük bir şirket. Bağlı ortaklıkları da çok geniş. Bu bağlı ortaklıklarıyla ilgili haberlerin e, sizi ilgilendirdiği, bu bağlı ortaklıkların ne olduğuyla ilgili incelemeyi işte yaparsanız bu temel analize giriyor arkadaşlar. Bilanço analizinden bu iş çıkıyor, temel analize giriyor. Bilanço analiziyle ve temel analiz arasındaki farkın bu olduğunu size her seferinde söylüyorum. E, burayı araştırmak isterseniz bu kuruluşları e, o zaman temel analize girmiş oluyorsunuz. Bilanço analizinden daha çok yatırım yapmayı düşünüyorsanız tabii ki bu şeyleri, araştırmaları, fabrikaları araştırmanız her zaman karlı olacaktır, karınız olacaktır.
Yine şubelere bakacak olursak Türkiye'nin dört bir tarafında Kırıkkale, Mersin, Kocaeli, Bursa, Ankara, Tarsus, yani birçok yerinde Şişe Cam'ın e, şubesi var. E, bir kısmı ev eşyası şubesi, bir kısmı düz cam şubesi, bir kısmı cam ambalaj şubesi, bir kısmı kimyasalların olduğu şirket. Yani şirket çok büyük bir şirket aslında ama burada işte vurgulamaya çalıştığım konu yani böyle e, karlılıkla ilgili şu anda bir e, ben bilançoyu okurken e, karlılıkla ilgili çok beni tatmin eden bir seviyede değil şirketin karlılık oranı. Enflasyon muhasebesinden e, gelen bir kar görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada finansal tablolarla ilgili faaliyet gruplarına göre raporlama bölümündeyiz. E, sayfa yirmi üçteyiz. E, bakın gördüğünüz gibi e, mimari camlar kısmında e, şirketin esas faaliyet karının altmış milyon T L olduğunu görüyoruz. Endüstriyel camlar grubunda şirketin e, dört nokta altı milyarlık hasılatla e, zararda olduğunu görüyoruz. beş yüz on iki milyon T L. Yine e, cam ev eşyası kısmında yetmiş bir milyon T L'lik bir kar, cam ambalaj kısmında ise yüz seksen milyon T L'lik bir zarar görüyoruz. Şirketin en büyük kar ettiği kısım kimyasallar kısmı arkadaşlar. Kimyasal kısmından da dokuz yüz elli milyon T L'lik bir kar var. Şu an enerji tarafı da maalesef ki negatif durumda. Diğer kısımda yer alanlardansa iki yüz seksen dört milyon T L'lik bir kar elde etmiş. Konsolide olarak sekiz yüz yirmi iki milyon T L esas faaliyet karının olduğunu burada görüyoruz. Yatırım faaliyetleriyle ilgili düzeltmeler yapıldıktan sonra bir nokta üç milyar T L'lik bir kar olduğunu e, burada görüyoruz arkadaşlar. Peki e, Şişe Cam ne kadar ihracatçı bir şirket? Yani burada nerelere satıyor, hangi lokasyonlara satıyor? Bunu da yirmi beşinci sayfada yer alan e, kısımdan net olarak görebiliriz. Türkiye'ye yirmi dört mil, yaklaşık yirmi beş nokta altı milyar T L'lik bir satış rakamına sahip şirket. Toplam satış rakamı kırk üç milyon T L olduğuna göre yani şirketin şöyle diyebiliriz, yani yaklaşık yüzde altmış iç piyasaya çalışan bir şirket, yüzde kırk da dış piyasa gelirlerine sahip bir şirketle karşı karşıyayız Şişe Cam'la. Bu bölgeler arasında en büyük payı tabii ki Avrupa alıyor. E, bu da şirketin yine Euro ile e, satışlarının olduğu anlamına geliyor. E, diğer Amerika dört milyar T L, e, Rusya, Ukrayna, Gürcistan üç nokta üç milyar T L'lik bir tutarı satışta oluşturuyor arkadaşlar. Evet, kasadaki nakit ve nakit benzerlerine bakalım. E, kasadaki nakit benzerlerinin e, Euro cinsinden yaklaşık iki nokta iki milyar T L'si e, Euro cinsinden arkadaşlar. Faiz oranını burada görüyorsunuz. E, vadeyi de burada görüyorsunuz. Amerikan doları cinsinden tutar on üç milyar T L'lik e, Amerikan doları şirket tutuyor. Türk lirasında çok az bir kısım var. yedi yüz altmış iki milyon T L. Oranında faiz oranını burada net olarak görebiliyorsunuz.
Ve Rus rublesi var e, birazcık da, bir de diğer dövizler var. Gördüğünüz gibi bankadaki nakitin e, durumu da şu anda bu şekilde. E, otuz sekiz milyar T L'lik bir şirketin nakit ve nakit benzeri pozisyonu olduğunu görüyoruz. Finansal yatırımlara geldiğimiz zaman e, finansal yatırımlarda kur korumalı mevduatta şirketin üç nokta üç milyar T L parasının olduğunu görüyoruz. Yine finansal yatırımların uzun vadeli kısmına geldiğimizde uzun vadeli kısmında e, Türkiye İş Bankası'nın yüzde altı nokta on iki kuponlu e, yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi dört itfa tarihli e, bir menkul kıymetinin kupon, yani bir e, bonosunu şirketin tuttuğunu görüyoruz. E, Yapı Kredi Bankası'nın da yine beş seksen beşten bir bonosunu şirket tutuyor. Yine Turkcell e, İletişim e, Hizmetleri A Ş'nin e, yine e, buradaki e, çıkardığı, piyasaya çıkardığı e, tahvillerden, şirket tahvillerinden, özel şirket tahvillerinden tuttuğunu görüyoruz. Yine Türkiye İş Bankası'nın T L cinsinden çıkardığı bir tahvili şirketin tuttuğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, şirketin kısa vadeli kredilerini azalttığını söylemiştim bilançoyu okurken. Geçen sene yirmi yedi nokta üç milyar T L'den bu sene yirmi üç nokta iki milyar T L'ye e, kredide bir e, azalma var işin açıkçası. E, uzun vadeli borçlarda ise uzun vadeli borçların kısa kesimleri, yani bir yıl ve aşağısında kalan e, kısa vadeli kısımları da yine e, önceki yıla göre birazcık azalmış durumda. Ama uzun vadeli borçların e, uzun kısımlarında herhangi bir azalış çok fazla yok işin açıkçası. Çıkarılmış bu dönemde şirketin çıkarılmış tahviller kısmında da üç milyar T L'lik bir artışın olduğundan muhakkak bahsetmek lazım. Evet, şirketin çıkardığı borçlanmalarla alakalı gördüğünüz üzere finansman bonosu yüzde kırk sekiz, yaklaşık dört nokta iki milyar T L'lik bir finansman bonosu itfa ettiğini şirketin, aynı zamanda şu gördüğünüz aşağıdaki miktarlarda da tahvil ihraçları olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık bunların boyutu on beş milyar dokuz yüz elli milyon T L değerli arkadaşlar. Evet, kısa vadeli borçlanmaların ve uzun vadeli borçlanmaların toplam özetine bakacak olursak burada güzel bir tablo verilmiş. Buradan inceleyebiliriz borçların ne cinste ne tipte olduklarıyla alakalı. Bakın gördüğünüz gibi e, borcun en fazla olan kısmı Amerikan doları cinsinden e, olan borç arkadaşlar. Burada e, Libor artı iki nokta altmış ve altı, altı nokta elli faiz oranıyla borçlanıldığını görüyoruz. Vadelerde burada yazıyor. Yine Eurobond cinsinden ikinci sırada en büyük borçlanma, daha sonra Türk lirası geliyor arkadaşlar. E, geçen sene de bu profil aşağı yukarı aynı şekilde oranlanmış. Bir yıl içerisinde ödenecek borç otuz sekiz otuz dokuz milyar T L'ye yakın. E, şu anda şirketin nakdi pozisyon olarak bu borcu e, yani borç ödemede borç ödemede bir zorlanma durumunun olduğunu ben şahsen düşünmüyorum işin açıkçası. E, bir iki yıl içerisinde ödenecek borcun da otuz milyar T L olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yani bu iki sene içerisinde şirketin altmış sekiz milyar T L'lik bir borç ödemesinin olduğunu bilmemiz lazım. Bunu da muhtemelen yine kısa vadeli ya tahvil çıkartarak, özel sektör tahvili çıkartarak ya da kısa süreli borçlanmayla yeri geldiğinde, eğer yeri gelirse bu şekilde şirketin çevireceğini söyleyebiliriz. Evet, şirketin kur riskine duyarlılık kısmına geldiğimiz zaman otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihli gördüğümüz tabloda Amerikan dolarının etkisi şu şekilde oluyor. yüzde on değerlenirse Amerikan doları şirkete bir nokta altı milyar T L kar yazıyor. Eğer değer kaybederse de bir nokta altı milyar T L zarar yazıyor. Gördüğünüz gibi Amerikan doları riskinden korunan kısım dediğimiz şirketin bu pozisyonları hedge ettiği anlamına geliyor. Euro cinsinden e, yine şirketin yükümlülüğünün olmasına rağmen yine bir kısım Euro pozisyonunu hedge ettiğini şirketin görebiliyoruz. Yani riskten koruduğunu. E, Euro cinsinden de e, toplam yüzde onluk bir değer değişiminde Euro arttığı zaman şirket altı yüz seksen milyon T L zarar edecek, edecek yüzde on arttığı zaman. Eğer Euro düşerse de altı yüz seksen milyon T L e, kar edecek anlamına geliyor. Şirketin burada daha çok Amerikan doları cinsinden, yani Amerikan dolarının fiyatının artması durumunda bir kar söz konusu olacağını net olarak söyleyebiliriz. Toplam dövizlerin etkisi, yani döviz kurunun toplam yüzde on değişmesi durumunda bir milyar T L'lik bir kar, düşmesi durumunda da bir milyar T L'lik bir zarar olacağını burada belirtmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, faaliyet raporuna geçtik. Faaliyet raporunda e, gördüğümüz verilerden cam dış, dış ticareti var. E, gördüğünüz gibi ihracatın ithalata oranıyla alakalı bir oran verilmiş burada. iki bin yirmi dört yılı ilk ayını, ilk iki ayını kapsayan bir veri e, mevcut. Burada gördüğünüz gibi ithalatın da e, ihracatın da milyon dolar cinsinden e, baktığımız zaman e, ikisinin de arttığını görüyoruz. Fakat bu durumda e, ihracatın her zaman e, ithalattan fazla olduğunu cam dış ticaret dengesiyle alakalı. E, bunu da Şişe Cam ve diğer grupların e, emekleri sayesinde yapıldığını da söylemekte bir beis görmüyorum. Gördüğünüz gibi Türkiye cam ihracatında e, miktar olarak düz camda yüzde kırk beşlik geçen seneye göre bir artış var. E, cam ev eşyalarında e, bir düşüş, cam ambalaj kısmında yine bir düşüş mevcut. Toplama bakarsak e, toplam olarak e, ciro olarak geçen seneye göre yüzde sekizlik bir düşüş var Türkiye'nin cam ihracatında. Cam ithalatında bu oran ise yüzde yirmi ikilik ciddi sert bir düşüşe işaret ediyor.
Son olarak rasyo sevenler için, benim çok sevdiğim söylenemez ama rasyo sevenler için ilgili tablomuz burada. E, rasyoya göre de geçen seneye göre düşüşler e, ve borç yükünde birazcık e, öz kaynağa göre oranladığımızda ufak artışlar mevcut arkadaşlar. Şimdi gelin şirketi bir genel bir yorumlayalım. Değerli takipçiler, biliyorsunuz her bilançoyu böyle detaylı analiziyle yayınlıyoruz. Normalde analizine en ince detaylarına kadar iniyoruz ama Şişe Cam için detaylarına indiğimizde videonun yaklaşık bir bir buçuk saat süre zarfında olacağını tahmin ediyorum. Bu yüzden çok detaylarına inmiyorum. Genel olarak gördüğüm tablo şu: şirketin büyüklüğüne göre yüz elli iki milyar T L'lik bir şirketin ürettiği kar rakamının sizin bakış açınıza göre değişecek şekilde ufak bir karlılığın olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii e, bu karın enflasyon muhasebesi yoluyla gelen kısmını da göz önünde almanız gerekiyor. Şirketin e, satış gelirlerinde geçen seneye göre e, yani hasılat gelirlerinde bir düşüşün olduğunu gördük. E, şirketin karlılık, kar üretme konusunda e, bence yeterli seviyede bir kar üretim e, ben bilançoda okuyamadım işin açıkçası. E, fakat tabii sizin nasıl baktığınızla da e, konu e, değişebilir. Şirketin yüz elli iki milyar T L'lik bir değerinin olduğunu e, özellikle de belirtmemiz gerekir. Şişe Cam Türkiye için çok değerli şirketlerden bir tanesi. Gerçek, gerçekten hem cam e, ithalatının e, engellenmesi, ülkeye döviz girişinin sağlanması. Gördüğünüz gibi bilançoda az önce okuduk. E, Avrupa pazarında e, ciddi satışları olan bir şirket. Amerika pazarında yine ciddi satışları olan bir şirket. Ee, yine çeşitli yatırımları var. Ee, bu yatırımları dikkatlice takip edip analiz edip eğer hisseyi almayı düşünüyorsanız bu verileri kontrol ettikten sonra, bu verileri iyi inceledikten sonra e, ve kendinize göre bir eder değer oluşturduktan sonra e, şirketle ilgili yatırım kararınızı e, almak istiyorsanız alabilirsiniz. Burada belirtmek istediğim bir husus daha var. Kısa vadeli borçların gördüğünüz gibi şirketin nakit pozisyonlarına eşit olduğunu görüyoruz. Fakat bu şu anlama gelmiyor. Şirket bütün nakdini ödeyerek bu borçları kapatmayacaktır. Muhtemelen bir kısmını geçen senede yaptığı gibi bir kısmını ödeyip bir kısmını yine kısa vadeli olarak çevirme durumuna gidecektir diye tahmin ediyorum. Bu çevirme durumunda bulacağı kaynağın ne olacağı da şirket için çok önemli. Yani şirket kısa vadeli borçlarını tekrardan çevirmek için T L kredi yoluna mı başvuracak? Yoksa daha önce yaptığı gibi e, Eurobond cinsinden, yani e, döviz cinsinden bir tahvil, özel şirket tahvili mi e, ihraç edecek? E, bunu dikkatli takip etmek lazım. Neden önemli? Şundan önemli. E, eğer döviz ticari faaliyetlerini e, T L cinsinden çevirmeye kalkarsa şu andaki faizlerin çok yüksek olduğunu zaten her videoda söylüyoruz. Ama dolar cinsinden çevirecek olursa kredinin, bulacağı kredinin e, yani e, ya da tahvilin Borç oranının, faiz oranının ne olacağı da şirket için önemli. Şirket şu anda döviz kuru riskinden e, olabildiği kadar korunmuş durumda. E, pozisyonların birçoğuna baktığımızda hedge edilmiş bir pozisyonun olduğunu da görüyoruz döviz cinsinden. Yani döviz cinsinden, e, dövizin artışından şu an şirket pozitif etkilenecek durumda bir pozisyon tutuyor. E, burada bir kur riskinin e, çok fazla şirket üzerinde olduğundan e, bahsedemiyoruz. Kur riskinin e, olabildiği kadar e, bertaraf edilmeye çalışıldığını bilançoda net olarak gördük. Burada bir e, sıkıntı daha da şu, işin açıkçası cam üretiminde kullanılan enerji miktarları, şirketin tabii enerjiyle ilgili yatırımları var ama elektrik maliyetlerinin artışı e, da ileriki dönemde beklediğim konulardan bir tanesi. Bu da maliyetler üzerinde tabii ufak da olsa bir etki yapacaktır. Şirketi değerlendirirken yapmanız gereken en önemli işlerden bir tanesi de şirketin gelecek provizyonunu çizebilmek. Değerli arkadaşlar, çok kısa video yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden şirketin böyle en detaylı şirketlerin bağlı ortaklıklarına, iştiraklerine hiç giremiyoruz bile. Çünkü video çok uzun olunca da işin açıkçası çok izlenmiyor. İnsanlar sıkılıyor. O yüzden yatırım yapacaksanız gelecek projeksiyonuna muhakkak bakacaksınız. Gelecekte bu şirket nelere yatırım yapacak, neyle yatırım yapacak, hangi ülkede yatırımları var ve bunların acaba geliri kazancı ne olabilir ve cam sektörüyle ilgili okumanız gereken de yerler olduğunu düşünüyorum şirkete yatırım yapmadan önce. Genel itibariyle durum bu. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalı izlemeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.